Fırçamdan sizlere selamlar. Bugün sizinle birlikte önümde görmüş olduğunuz bu mini minnacık kütükleri boyayacağız. Buraya magnet yapma amacıyla geldiyseniz umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Hazırsanız magnetlerimizi yapmaya başlayalım. Paletime boyaları dökerek kesik fırça yardımıyla magnetlerimin arka planını yapıyorum ilk olarak.
Son dilimi de boyayıp artık detaylara geçiyorum. İnce bir fırça yardımıyla detaylara başlıyorum. Buraya ağaç çizmeye karar verdim. İlk olarak yeri çizeceğim, sonra ağacı çizip en sonunda yıldızları yapacağım. Son dokunuşları da yapıp diğerine geçiyoruz. Bu kütüğümüze ise minik adacıklar ve ay ışığı yapmaya karar verdim. Bunu da tamamladığımıza göre üçüncü kütüğümüze geçebiliriz. Sarı ve yeşili bir araya döktüm. Onlar işime yarayacak birazdan. İlk olarak yeşil yapraklarını yapacağım ayçiçeğinin. Sonra kahverengi ile orta kısmını ve sarı kullanarak da yapraklarını yapacağım. Kuşları da uçurduktan sonra bitireceğim.
Peki neden siyah sürdün derseniz de yeşilimizi biraz daha böyle koyu bir kıvama getireceğim. Daha çok ayçiçeği yaprağına benzeyen bir renk olacak. Dağıtacağım, siyahları görünmeyecek. Son kuşumu da yaptım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden diğerine geçiyorum. Buna da sakura ağacı yapmayı düşünüyorum. Kahverengi dalları, pembe çiçeklerini yapıp en sonunda yıldızlarla kütüğü tamamlayacağım.
Benim favorim bu oldu diyebilirim. Siz de lütfen en beğendiğiniz magneti aşağıda yorumlarda belirtin. Çok merak ediyorum en çok hangisini sevdiniz. Şimdi diğerine geçiyoruz. Buna da iki tane palmiye ağacı yapmaya karar verdim. Ve olmazsa olmazımız kuşlar. Ben resimleri yaparken çok basit çalışmalar yaptığımı düşünebilirsiniz. Eğer öyle düşünüyorsanız ben de sizinle aynı fikirdeyim. Ama şöyle bir bahanem var. Gerçekten bit kadar kütük dilimleri ve resim yaparken insan zorlanıyor. Detay çalışmalarında nasıl olacağını tahmin bile edemiyorum. Hem sizin için basit olsun istiyorum. Hem de <laughs> gerçekten bit kadarlar ve en rahatı böyle oluyor. Umarım seviyorsunuzdur. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kuşlarımız da uçuyorsa diğerine geçebiliriz. Bunu da tamamen plansız olarak yaptım. İlk olarak en alt kısma yeşil yapraklarını yapıyorum. Daha sonrasında pembe çiçekler. Ben biraz güle benzettim. Çok gül olmasa da. Dediğim gibi çok detaylı çalışmadığım için benzetemeyebilirsiniz. Yine aynı teknikle biraz araları siyah atıp yaprakları koyulaştıracağım. Sonrasında pembe pembe çiçekler ekleyip devam edeceğim. Ve son olarak dolunay yapıp bitireceğim. Sonuncu kütüğümüzü de yaptıktan sonra artık toplu yıldız dağıtımına başlayabiliriz. Şöyle yapıyorum ben. İlk olarak diş fırçamı ıslatıyorum biraz suda. O kısmı size göstermedim. Sonrasında biraz beyaz döküyorum. Tabi burada çok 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 fazla döktüm.
Daha sonrasında fırçama yediriyorum beyazımı ve hafif hafif parmağımla fırçamı aralıklarını açıp yıldızlarımı yapıyorum. Daha öncesinde bu tekniği denemediyseniz o yüzden bu kadar detaylı anlattım. Umarım başka resimlerde işinize yarar. Kütükler biraz küçük olduğu için zorlandım diyebilirim. Çünkü çok fazla dağıtmak istemedim yıldızları. Seyrek olsun istedim. O yüzden biraz yavaş oldu. Diş fırçasıyla yıldız yapma tekniğini daha öncesinde kullanmadıysanız bundan sonraki tablolarınızda bol bol kullanmalısınız. Cidden çok kullanışlı bir teknik. Bütün kütüklerimizi de tamamladık. Şimdi vernikleme kısmına geçtik. İki tanesini vernikleyeceğim. Çok fazla detaylı olarak göstermeyeceğim. Hemen mıknatıslarını yapıştırmaya geçeceğiz. Silikon tabancamız da geldiğine göre şimdi mıknatıslarımızı yapıştırmaya başlayalım. Mıknatısı yapıştırırken ben kütüğe sürüyorum yapıştırıcıyı. Daha sonrasında mıknatısı üstüne koyuyorum. Hem bu şekilde çok daha kolay oluyor. Elinize de yapışmamış oluyor yapıştırıcı. Magnetlerimizi tamamladık arkadaşlar. Diğerlerinin yapıştırma aşamasını size göstermedim. Zaten mantığını anlatmıştım. Umarım videoyu sevmişsinizdir ve en çok da işinize yarayan bir video olmuştur. Lütfen yorumlarda en beğendiğiniz magneti paylaşmayı unutmayın. Daha farklı çalışmalarla, daha farklı konseptlerde, renkli tablolarla görüşmek üzere. Renklerle kalın, hoşça kalın.